Yine vatandı. Vatanın bir parçasıydı. Şimdi ise milletine karşı duyduğu derin sevgiyi kalbinde taşıyarak çadırını arayıp duran bir göçebenin duyduğu özlemi tadacaktı. Milletinin sözcüsü olma imkanını bulamadan yeniden bir boşluğa, bir hiçliğe yuvarlandı. Bir anda bir şimşek hızıyla her şey yok oldu. Dergi kapatıldı. İlk seferinde olduğu gibi bu da her şeyi yıkıp götüren bir yanlışlık, bir yanlış anlama yüzünden olmuştu. Sonra darbe üstüne darbeydi. Bütün hayatına bir dehşet çöktü. Karısını ve daha sonra erkek kardeşini kaybetti. En iyi dostu ve fikir arkadaşı olan kardeşini. Her iki ailenin de borçları ona yüklendi. Bu ağır yükün altında beli büküldü. Umutsuzluğa kapılmamak için olanca gücüyle savaştı. Hummalı bir faaliyetle gece gündüz çalıştı. Yazdı, çizdi. Paradan tasarruf etmek için yazdıklarını kendisi çoğalttı. Şerefini ve hayatını kurtarmaya çalıştı. Ama kaderi onu sürükleyip götürmektedir yine. Bir gece bir suçlu gibi alacaklılarını terk edip kaçacaktır. Böylece Avrupa'da gayesiz, maksatsız bir şekilde dolaşmakla geçen bir sürgün hayatı başlamaktadır. Hayatının özünü oluşturan Rusya'sından korkunç bir ayrılıştır bu. Katorga'nın kazıklarla çevrili avlusundan daha acı bir sürgündür. Rusya'nın en büyük yazarının, kendi neslinin dehası olan, bize sonsuzluktan haber veren bu büyük adamın parasız, pulsuz, evsiz, barksız, gayesiz bir şekilde ülkeden ülkeye dolaştığını düşünmek ne korkunç bir şey. Sefalet kokan yoksul evlerde, çatı aralarında güç bela sığınacak bir yer bulabilmişti kendisine. Sara illeti peşini bırakmıyordu. Borçlar, senetler, taahhütler onu hiç durmadan çalışmaya, bir işten ötekine doğru itiyordu. Duyduğu sıkıntı ve utanç yüzünden bir şehirden başka bir şehre kaçıyordu. Bir mutluluk ışığı hayatını bir parça aydınlatacak olsa kader derhal karanlık bulutların üstüne doğru gönderiyordu. Yanında stenograf olarak çalışan bir genç kızla ikinci evliliğini yaptı. Bir çocuğu oldu. Zayıf ve nahif olması ve sürgün hayatının sefaleti yüzünden bu çocuk ancak birkaç gün yaşayabildi. Sibirya onun için bir araftı. Istıraplarının başladığı yerdi. Fransa, Almanya ve İtalya ise hiç şüphesiz bir cehennem olmuştur. İnsan bu acı hayatı düşünmeye bile cesaret edemez. Dresden'de dolaştığım sıralarda sefil ve pis bir evin önünden geçerken acaba burada mı oturuyordu? Saksonyalı şu küçük esnafların ve işçilerin arasında tek başına dördüncü katta kendisi için yabancı olan bütün bu dağdağının içinde mi yaşıyordu diye kendi kendime sorduğum zaman içim ürperiyordu. Bütün bu yollar boyunca hiçbir tanıdığı olmamıştı. Oysa az ötede Naumburg'da onu anlayabilecek biricik insan olan Nietzsche yaşamaktaydı.
Richard Wagner, Hebbel, Flaubert, Gottfried Keller, bütün bu çağdaşları ondan habersizdi. O da onları tanımıyordu. Asık bir yüzle, hırtı pırtı elbiseler içinde vahşi bir hayvan gibi ürkek ve yabani çalışmakta olduğu inini terk edip sokağa iniyor ve hep aynı yoldan gidiyordu. Dresden'de, Cenevre'de, Paris'te bu hep böyleydi. Rus gazetelerini okumak için kahveye, kulübe gidiyordu. Rusya'yı, vatanını, Slav alfabesinin harflerini, ana dilinin geçici soluğunu arıyordu bu gazetelerde. Bazen bir müzeye girip otururdu. Sanatı sevdiği için değil, çünkü o hayatı boyunca plastik sanatlara yabancı, tablolardan hoşlanmayan doğulu bir insan olarak kalmıştı. Ama ısınabilmek için. Çevresindeki insanları tanımıyordu. Rus olmadıkları için onlardan nefret ediyordu. Almanya'dayken Almanlardan, Fransa'dayken Fransızlardan nefret etmişti. Bedeni yabancı bir ülkede sefaletle boğuşurken <clears throat> kalbi yalnız Rusya için çarpıyordu. Hiçbir Alman, hiçbir Fransız veya İtalyan yazarı ona rastladığını, onunla konuştuğunu hatırlamamıştır. Onu yalnız bankada, her gün gelip gişenin önünde dikildiği ve heyecandan titreyen bir sesle Rusya'dan gönderilen çekim hala gelmedi mi diye sorduğu bankada tanıyorlardı. Sırf şu 100 rublenin gelip gelmediğini sormak için. Mektuplarında yabancı ve bayağı insanların önünde o kadar alçaldığı, o kadar küçüldüğü şu 100 ruble için memurlar bu zavallı çılgınla ve onun bitip tükenmeyen bekleyişiyle alay ediyorlardı. Emniyet sandığının da devamlı ziyaretçisiydi. O her şeyini rehine koymuştu. Hatta bir seferinde elde kalan son pantolonunu bile ve bunu sırf Petersburg'a bir telgraf çekebilmek için yapmıştı. Mektuplarında her zaman duyduğumuz ve insanı son derece heyecanlandıran o umutsuz çığlıklarından biriydi bu telgrafta. 10 ruble için 5 kere İsa'nın adını anan, ona buna yaltaklanmak zorunda kalan bu ezilmiş, hor görülmüş insanın yazdığı mektupları okurken insanın yüreği daralır. Birkaç kuruş aşağılık para için ağlayıp sızlandığı o korkunç mektupları. Karısı bitişik odada doğum sancıları içerisinde kıvranırken o bütün gece çalışıyordu. Sara illeti yakasına yapışmıştı. Kirasını alamayan ev sahibi onu polise vermekle tehdit ediyordu. Ebe ücretini istiyordu. O ise suç ve cezayı, budalayı, ecinlileri, kumarbazı manevi dünyamıza biçim veren 19. yüzyılın o büyük eserlerini yazıyordu.
Çalışma onun hem kurtarıcısı hem de işkencesiydi. Çalışırken kendini vatanında hissediyordu. Dinlendiği zamanlar ise Avrupa'da, tıpkı hapiste olduğu gibi. Sıkıntıdan boğuluyordu. Bu yüzden kendini gittikçe daha çok veriyordu eserlerine. Çalışmak başını döndüren bir hayat iksiriydi. En büyük sevinciydi. Hapiste bulunduğu sıralarda kazıklar üzerine çektiği çizgiler gibi burada da günleri sayıyordu. Ülkesine dönmek, bir dilenci gibi olsa da yine ülkesine dönmek istiyordu. Rusya, Rusya diye haykırışı umutsuzluğunun ebedi çığlığıydı. Ama henüz ülkesine dönmeye hakkı yoktu. Eserlerinin büyüklüğü uğruna yalnız başına ve şikayet etmeksizin acı çektiği bu sokaklarda isimsiz bir varlık, bir ıstırap kurbanı olarak yaşaması gerekiyordu. Ebedi bir şan ve ünün ihtişamına doğru yükselmeden önce bu aşağı çevre içerisinde yaşamak zorundaydı. Çektiği sıkıntılar belini bükmüştü. Hastalığın topuzu gittikçe sıklaşarak iniyordu beynine. Bütün bir gün tam bir uyuşukluk içerisinde yattığı oluyordu. Kuvvetini toplar toplamaz sürüklenerek çalışma odasına gidiyordu. Henüz 50 yaşındaydı. Oysa yüzlerce yıllardan beri acı çekmiş gibiydi. Sonunda en büyük umutsuzluklar içerisinde bocaladığı bir sırada kader bu kadarının yettiğine karar verdi. Tanrı bakışlarını Eyüp'e çevirmişti artık. 52 yaşındayken vatanına dönme hakkını kazandı. Kitapları bu mevzuda ona yardımcı olmuştu. Turgenev, Tolstoy arka plana geçmişti. Rusya artık yalnızca Dostoyevski'ye çevirmişti gözlerini. Bir yazarın günlüğü onu ülkesinin sözcüsü haline getirmişti. Sanatının en mükemmelini ve geriye kalan olanca gücünü milletine bir vasiyetname olarak sunduğu eserine ayırmıştı. Karamazov kardeşlere. Kaderinin anlamını fark etmişti. Başından geçen bütün sınamalardan, tecrübelerden sonra kendisine bir anlık bir mutluluk imkanının tanınmış olması ona şunu anlatmıştı. Ekin kaldırılmıştı. Hasat sonsuz olacaktı. Daha önce çektiği acılar gibi şimdiki zaferi de tek bir anın içerisine sıkışmıştı. Tanrı yine bir yıldırım göndermişti üzerine. Ama bu sefer onu yok etmek için değil, bir peygamber gibi ateşten bir araba ile ebediliğe doğru götürmek için. Puşkin'in 100. doğum yıldönümü kutlamak için yapılan törene Rusya'nın büyük yazarları Puşkin'i anacak konuşmalar yapmak üzere davet edilmişlerdi. Batı uygarlığının hayranı, Dostoyevski'nin rakibi ve hayatı boyunca onun hakkı olan şan ve ünü gasp etmiş olan Turgenev konuştu ilk olarak. İyi karşılandı ama pek fazla heyecan uyandırmadı. Ertesi gün söz sırası Dostoyevski'deydi.
Büyülü bir sarhoşluk içerisinde büyük bir coşkunlukla başladı konuşmasına. Kısık ve alçak bir sesle ama derin bir heyecanla Rus halkının birleşmesi gerektiğini ve bu birleşmenin Rusya için kutsal bir görev olduğunu anlatmaya koyuldu. Toplulukta bulunanlar duydukları heyecandan dize geldiler önünde. Bir sevinç ve heyecan dalgası titretmişti bütün salonu. Kadınlar ellerini öpüyorlardı. Öğrencilerden biri ayaklarının dibine düşerek bayıldı. Bütün öteki konuşmacılar konuşmaktan vazgeçtiler. <clears throat> Her türlü sınırı aşan bir coşkunluktu bu. Bu derece acı çekmiş olan başın etrafında pırıl pırıl bir zafer halesi vardı şimdi. Kader böylece yürütmüştü hükmünü. Göz kamaştıran bir dakika içerisinde ona bu dünyadaki görevinin tamamlandığını, eserinin zafer kazandığını göstermişti. Sonra meyvesi alındığı için kurumuş olan kabuğu bir yana atmıştı. Dostoyevski 10 Şubat 1881'de öldü. Bütün Rusya'yı saran bir hadise oldu bu. Bir an için sessiz bir acı kapladı bütün kalpleri. Sonra hem de aynı anda ve daha önce hiçbir hazırlık yapılmadığı halde en uzak şehirler bile Dostoyevski'ye karşı son görevlerini yerine getirmek üzere temsilcilerini gönderdiler. Akın akın. Şehrin en ücra köşelerinden coşkun bir sevgi dalgası binlerce çan kulesine doğru yükselmeye başladı. Ne yazık ki çok geçti artık. Yaşadığı sürece unuttukları o büyük ölüyü şimdi herkes görmek istiyordu. Tabutunun bulunduğu Demirciler Sokağı insandan görünmez hale gelmiş, simsiyah olmuştu. Bütün bu kalabalık titreyerek sessizce o işçi evinin merdivenlerinden çıktı ve tabutunun etrafında toplandı. Tabutun üzerindeki ve çevresindeki çiçek yığını bir iki saat içerisinde tükenip gitti. Değerli bir hatıra olarak herkes bir çiçek alıp götürmüştü. Küçük odanın havası kalabalıktan o derece boğucu bir hal almıştı ki mumlar sönmüştü. Halk gittikçe ölüye yaklaşıyor, tabutunun üstüne yığılıyordu. Öyle ki tabut sallanmaya başladı ve düşecek gibi oldu. Ürken karısı ve çocukları tutmak zorunda kaldılar. Polis müdürü resmi bir cenaze töreni yapılmasını yasaklamayı düşünüyordu. Çünkü öğrencilerin kürek mahkumu iken Dostoyevski'nin taktığı zincirleri taşıyarak tabutun arkasından yürüyeceklerini duymuştu. Ama belki de silah çekmeye kadar varabilecek bir coşkunluğa set çekmeye cesaret edemedi.
Tören sırasında bir saat için Dostoyevski'nin kutsal rüyası gerçekleşmişti. Bütün Ruslar birleşmişlerdi mezarının başında. Rusya'daki bütün sınıfların ve kastların kardeşliği duygusu nasıl eserine ruh vermişse, aynı şekilde Dostoyevski'nin ölümünden duyulan acı da törene katılan yüz binlerce insanı tek bir kitle haline getirmişti. Rüzgarda dalgalanan bir yığın bayrak ve sancak altında genç prensler, tören elbiselerini giymiş papazlar, işçiler, öğrenciler, subaylar, uşaklar ve dilenciler o kadar sevdikleri ölünün ardından gözyaşı döküyorlardı. Dini törenin yapıldığı kilise çiçeklerle donatılmıştı. Henüz açık duran mezarının başında bütün Rusya büyük bir sevgi ve hayranlık yeminiyle birleşmişti. Son saatinde milletine bir anlık bir uzlaşma imkanı vermiş, çağının zıtlıklarla dolu taşkınlığını son defa olmak üzere dizginleyebilmişti. İhtilal, o korkunç mayın, ölüyü uğurlamak üzere gönderilmiş büyük bir selam gibi cenaze töreninin hemen ardından patladı. 3 hafta sonra Çar katledildi. İhtilalin fırtınası bütün gümbürtüsüyle duyurdu kendini. Bütün ülkenin üzerinde öç alma şimşekleri çakmaya başladı. Beethoven gibi Dostoyevski'nin ölümü de gemi azıya almış kuvvetlerin ortasında fırtınalar içerisinde olmuştur. Evet değerli arkadaşlar, burada mevzumuz bitmiş oluyor. Bir mustaribin hayat hikayesinden dinlediğimiz bu levhalar zannediyorum herkeste farklı farklı tedailere yol açmıştır. Bugün yaşayan muztaripleri hatırlatmıştır ve her bir mustaribin ortak noktası olan bu müthiş ıstıraplara gark olma hikmetinden ders almamıza sebep olmuştur inşallah. Doğudan ve batıdan mustariplerin anlatıldığı bu eser, yani İbda Mimarı Salih Mirzabeyoğlu'nun Büyük Mustaripler Düşünce Tarihine Bakış isimli eseri aynı zamanda bir mustaribin eseri olması bakımından da çok büyük manalar ifade ediyor. Bize düşen de bu mustariplerin hayat hikayelerinden ibretler çıkararak eşya ve hadiselere tasarruf hakkımızın ne olması gerektiğine dair bilgiye ulaşmaktır. İnşallah <clears throat> hikmet müminin yitik malıdır. Hikmeti mucibince ister doğudan ister batıdan olsun. Mustariplerin hayatlarına dikkat nazarlarımızı atfederek kendimize kemalat yolunu açmış olalım, açmaya çalışalım.
Mevla <clears throat> La ilahe illa ente subhaneke in Mevla <clears throat> La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin hatırına bütün mümin ve müminatı maddi ve manevi zindanlardan en kısa zamanda kurtarsın inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihina.